Evet, gün itibariyle Trump'ın ABD'deki tüm düşük gelir grubundaki vatandaşlara 2000 dolar dağıtacağı haberleri piyasada dolaşmaya başladı. Hemen kriptocularda ve özellikle ABD borsalarında ciddi yatırım yapan insanlarda şunu gördüm. İşte 2021'in aynısı olur mu? Hayır arkadaşlar, 2021'in aynısı olmaz. Bundan kesin ve net emin olabilirsiniz. Çünkü sebebi insanlar artık evde tıkılı bir şekilde yaşamıyor. İnsanlar üst üste yaşamıyor. O zaman böyle bir ekonomik kriz yoktu. ABD'de henüz daha enflasyon dalgası başlamamıştı. Şu an insanlar çok fazla borçlu. Verilerin içine girip tekniğe sizi boğmak istemiyorum ama o para böyle gümbür gümbür borsalara yeniden gelecek, kriptoları uçuracak gibi bir durum söz konusu değil. Bu tuzağa düşmeyin diye bu videoyu çektim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.